Buyurunuz efendim, sorunuzu dinleyelim. Foski.
Ee, kusura bakmayın, hemen gireyim ben konuya. Amerika'dayım ben iki yıldır. Ee, ilk yıl sesim geliyor mu benim acaba?
Oo. Geliyor şu an. İki yıldır Amerika'dasını duyduk, gerisini duymadım.
Aynen öyle. Amerika'dayım işte. Şimdi ilk ay, ilk yıl hatta siber güvenlik okumaya başladım burada ben.
Süper.
Ee, şimdi korona girdikten sonra benim okul e, iyice şey oldu yani, online taraflarına kaydığı için birazcık ticaret taraflarına girdim işte. Ee, hemen hızlı geçeyim. Ben Airsoft işine girdim. Burada iki tane store açtım. Allah da yüzümüze güldü. Dört beş tane arttı. Şimdi benim önümde iki tane yol var. Ya okullar tekrar açılıp burada siber güvenliğiyle devam edip okulumu okuyup şey yapacağım. Devam edeceğim. Ya da bu ticarete birazcık daha e, yol verip böyle nasıl diyeyim size, yani ticaretle devam edeceğim. Hangisini önerirsiniz sen?
Hmm. Ya benim bu tip bit ya şimdi şöyle benim bu tip teşekkür ederim bu arada.
Buralarda
Bu bir soru. Ticaret ya bu farklı şimdi arkadaş Amerika'da. Ee, ben her zaman şunu destekliyorum. Birçok kişide şöyle bir mantık var. Ya ben okula mesai harcayacağım ama gideyim ticaret yapayım. dört sene beş sene oradan kaybedeceğime para kazanırım diyor. Ve de ticareti tercih ediyor. Kimi zaman Allah kimi zaman bu istediği gibi olmuyor. Olmadığı noktada elinde elde tutulur bir meslek oluşmuyor. Bu benim çok böyle korktuğum bir şey.
Aynen.
İnce çizgim. Benim fikrim hep şu oluyor. Sen zaten halihazırda bir okul okuyorsan ve kendini geliştiriyorsan bu konuda bence diplomanı al, okulu oku. Ondan sonra bir yandan hatta okulla birlikte ticarette yürütebilenler var. Benim sana önerim Amerika gibi bir ülkede yaşıyorsan bir yandan okula giderken bir yandan da ticaretini yürütmek olur. Direkt win-win alıyorsun. Yani okulu bitirdiğin zaman e, hem bir diploman oluyor, mesleğin oluyor, hem de bir yandan kendini geliştirdiğin bir ticaret ahlakın veya ticaret e, yönün oluşmuş oluyor. Ama ikisini bir arada yürütemiyorsan benim fikrim her zaman okuldur abi. Okul en önemli şeylerden biri benim için. E, o yüzden e, işten de yani. Bir de...
Eyvallah eyvallah. Ya şimdi koronada olunca bir yıl, özür dilerim sözünü kestim abi.
Hı, estağfurullah.
Okul iyice şey oldu yani. Koronadan dolayı artık böyle çok boşa sardım.
Boşa sardı.
Bir de şimdi bilgisayar mühendisliği yerine acaba business okuyayım. İkisini aynı anda mı yürüteyim? Çünkü işler yani Allah nasıl güldü üzerimize bilmiyorum. Store birliğin açıldığı daha fazla da şey oldu. Ne kadar e, duacınız oldu yani.
Tamam, sen şu an okula o, okula devam ettiğin müddetçe o ticaret aksıyor mu? Yani bir şekilde kö- kötü mü ilerliyor ya da Başında duramıyor musun?
Şu anda şu anda sıkıntı olmuyor da bundan bir üç ay sonra okul tekrar açılacak. Benim artık yani içeri gidip okulun içinde şey yapmam gerekecek. Bizim burada hala online yani aşı herkes oldu, ben de oldum ama e, zorunlu değil. Çünkü aşıyı herkese yaptırttıramıyorsun zorunlu olmadığı için. Okul hala online'da şu anda.
Hmm.
Bir dört ay sonra açılacak. O zaman asıl işler sarpa saracak, ikisini aynı anda yönlendirebilir miyim, yapamaz mıyım? Tam olarak ben de emin olamadığım için sen de hani buraları görme.
Valla işler iyiyse, iyi işler iyiyse orada bir sürü Türk öğrenci oluyor ya da Türk okuyan insan oluyor ya da yabancı fark etmez. Ee, ekibini kuvvetlendirirsin, senin iş yükünü azaltırlar. Sen okulunu okursun. Bir yandan da ticaretteki o fırsatı, yükselişi kaybetmemek için de uzaktan kumanda edersin. Ee, ikisini bir arada yürütmeni öneririm. Olmadığı takdirde de yani tabii senin hayatına karışamam ama bence çözüm, çözemeyeceğim bir şey değil yani. Ama olmadığı takdirde okulu tercih et derim ben. Bilmiyorum.
Babali kararını vermişsin sen ya.
Eyvallah reis. Ya birazcık öyle oldu sanki çünkü şey oldu yani okul
Sen ticaretin tadını almışsın. Sen paranın tadını da almışsın. Okulu bir kenara bırakmışsın kafanda. Şimdi kafan karışık.
iyice.
Burada gelip soruyorsun da bence sen kararını vermişsin yani. Sen ticaret adamısın belli. Devam et. Ne istiyorsan
<laughs> Bu, bu
Eyvallah eyvallah.
ne yani nasıl hayattan keyfini aldığın şey bence ticaret ki başarılı olmuşsun.
Burçay'dan da böyle bir yorum geldi. Evet.
Buna devam et.
Bence bu arada Bur- Burç abiyle aynı fikirdeyim.
Ya
Yani.
Yürüyün gidin lan.
şöyle, çünkü başta kodlamaya girince ilk yıl çok güzel gitti. Oturuyorum altı saat boyunca yazıyorum falan filan ama bir, bir yıl geçtikten sonra artık okul dönemini görmeyince bu iş biraz daha ağır geldi. Ben kimsenin hakkını almayayım şimdi. Arkada da soru çok insanlar vardır. Çok teşekkür ederim. Beni sormaya yanıtladığın için.
Rica ederiz. Görüşürüz.
Allah razı olsun ya. Çok güzel yayın akıyor burada. Ben de iş yerindeyim şu anda. Tam gaz devam.
Selam söyle herkese.
Allah'a emanetsiniz reis.
<laughs> Eyvallah.
Abi iyi işler.
Vallahi yani ticaret enteresan. Dediğim gibi ben mesela okuduğum, mezun olduğum bölümün işini yapmadım. Bir ay yaptım. Sonra ticarete atıldım. Ve dedim de keşke okulu okumasaydım da ticaret yapsaydım. Sonra şunu fark ettim. O ticareti daha güzel yapabilmemin sebebi... Oğlum anlık durmayın da öyle. Ee,
Abi böyle durunca.
N P C'ler var önümüzde.
ha tamam pardon. Ee, o- işimde başarılı olmamı destekleyen şeylerden biri de okuldaki edindiğim tecrübelerdi. Sosyal statüm, çevremdeki insanlarla nasıl muhatap olacağım, işte stajyerler, öğretmenler, ne bileyim profesörler. Bunlar bana çok fazla destek oldular aslında. Oradaki sosyal ortam beni geliştirdi ve işime yansıdı. Birçok insan bu konuda biraz eksik kalıyor. Ya da üniversiteyi full okuyup eğitimine devam edip hiçbir bok yapmadan, ne işte bu saydıklarımı tecrübe etmeden okulu bitirenler de var. Yani bu biraz sizinle ilgili. E, bu biraz kararlarınızla ilgili. Neyi yapmayı istiyorsanız, Burçay'ın dediği gibi aslında neyi başaracağınıza inanıyorsanız oradan gitmek kimi insanın yüzünü güldürüyor, kimi insanın yüzünü astırıyor. Bu biraz kader kısmet işi. E, o yüzden net bunu yap, bunu yap demek bence yanlış. E, o zaten dediği gibi bizimkilerin de içinde bir şeye karar verdiyse, kafasında oluşturduysa oradan yürüyecektir. Ve başarılı olmak zorunda kalacak. Hepimiz çok çalışmak zorundayız. Konu her ne olursa olsun.